Selamün aleyküm. Mutfağımıza hoş geldiniz, sefa geldiniz. Şimdi poğaça yapmak istedik. Şöyle poğaçamızın malzemesi 125 gram tereyağı, 2 yumurta, 2 çay bardağı yoğurt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 kabartma tozu. Şimdi sıvı yağımızla katı yağımızı ekledik. Bir bardak yoğurdumuzu ekledik. Şimdi ikinci bardağımızı da ekliyoruz.
Yumurtasını getir.
Şöyle. Yağımız dışarıda ev oda sıcaklığında olacak. Yumurta burada getirdim.
Getirdin mi?
Ha, iki tane yumurta. Şöyle. Şimdi bu yumurtamızın birini tam olarak içerisine, birisinin de akını alarak şöyle akını koyduk, sarısını üzerine süreceğiz. Şimdi bunu iyice karıştıralım.
Biraz tuz koyun.
Şeyde baksana, tabakta tabak. Bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı şeker. Tepeleme. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Hamurumuzun şeyine göre kendimiz ayarlayacağız.
Şöyle kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde edeceğiz. Güzel bir poğaça oluyor. Denemenizi tavsiye ederim.
Şurası şimdi.
Şöyle bir tane de kabartma tozu ekledik. Hamurumuzu şöyle güzel yaptık. Şimdi şöyle tepsimizin içerisini yağladık. Poğaçamızı yapmaya başlayacağız.
Anne bu yağ çok fazla.
Olsun, şey yapalım.
Oğlum ver su koyayım. Oğlum ver su.
Dur çocuğum. Ne yapıyoruz Berkay? Poğaça. Poğaça yapıyoruz. Kabartma tozlu, hemen yoğurur yoğurmaz yapılan bir poğaça.
Anne şeker nerede?
Şeker şu, şurada poşette onun şeyin içine koy. Ne yapıyorsun Berkay?
Ne yapıyorum kuzum? Poğaça yapıyorum. Yiyecek mi? He? Yer misin? Yani dolaptan azıcık susam koy. Yer, Berkay da yer. Berkay çok sever. Değil mi kuzum?
Anne. Efendim oğlum.
Canım.
Bak.
Bakayım oğlum. Çikolata mı sürdün?
Saçını çek şöyle.
Islak mendil vereyim mi? Geçti mi bakayım? Tamam, ver onu bana. Pis oldu. Sen sil yanaklarını. Dur şurayı sileyim ben. Hı, tamam. Hah, bu burada kalsın, sonra silersin bunu.
Sil.
Sil anne. Aferin, sen akıllısın. Su vereyim mi ben? İçecek misin?
Yumurtayla susam nerede?
Al Berkay Aslan. Berkay.
Berkay al çocuğum.
Berkay.
Berkay suyunu al. Berkay. Ne dalmış iyice.
Al suyunu.
Evet, şuraya sil. Islak mendil. Islak mendile sil çocuğum.
Kesilmiş diyor.
Ha, elin mi kesilmiş? Ay. Severim seni.
Fırça yok.
Elimizle sür, ne olacak? Yine susamını atayım.
Şöyle üzerine yumurtalarımızı, yumurtanın sarısını sürüyoruz.
Berkay sen de bunları at hadi bunun üstüne.
Dur, dışına şey yaparsa hep yanar ha.
Ben de diyemez.
Bir kere atsın anneannesi. Bir kere buradan al oğlum içinden. İçinden böyle bak. Bir kere al böyle oğlum.
Ana bakacağım yapıyorum.
Böyle alacaksın bak. Elime bak. Bak. Heh.
Evet de.
Ne
Evet.
Evet anneciğim de.
Evet anneciğim.
Tamam oğlum.
Hadi.
Ben bir akıllı çocuğum de.
Hı. İçinden alır mısın? Bak böyle yapacağım. Benim gibi bak. Elime bak. Böyle böyle yapacaksın.
Şimdi yumurta sarısını sürüyoruz.
Hadi yap. İçinden al. İçinden al anneciğim.
Burada anneciğim. Evet.
Dur ben sana göstereyim.
Anne.
Efendim.
Öyle öyle kapacağım.
Öyle dur ben sana o zaman azıcık bırakayım öyle dök tamam mı oğlum?
Evet.
Hadi.
Tamam hadi. Tamam oğlum bekle. Ben biraz yapayım ondan sonra sen yap.
Şöyle üzerine susamla otçamı da ekliyoruz.
Ben de versene.
Bir tanesini de bu yapsın annesi.
Tamam. Dur bekle veriyorum.
Hadi.
Al dök hadi. Bunu da sen yap.
Hadi şu bir tanesini sen yap hadi.
Buna da sen yap hadi.
Yap bakayım hadi.
Buna, buna. Buna yapacaksın.
Elinle çocuğum, elinle.
Buna yapacaksın. Evet. Bu da senin olsun.
Aferin.
Elinle de biraz da buna yap oğlum. Buna da yap anneciğim. Heh.
Tamam.
Aferin. Biraz daha.
Yeter yeter, öbürüne de koyalım.
Yak.
Dur şunu kenarına da dökmemiz lazım ama.
Şuraya bak, şöyle yapalım. Heh. Tamam, alkış Berkay'a. Heh.
Tamam mı Berkay?
Al çocuğum. Şimdi poğaçamızı yaptık. Şöyle fırına süreceğiz bir tepsi. Öbür tepsimizde tekrar yapacağım. Ha, içine niye koydun güzelim?
Olsun bir şey olmaz hadi.
Hadi bunu fırına.
Ver tabağını bana. Teşekkür ederim.
Bunu fırına sürelim. Pişsin. Evet canlarım, şimdi şöyle poğaçamı pişirdim. İki tepsi oldu. Bir yuvarlak, bir de
Ne yaptın Kiloçum öyle?
şöyle son halini sizlere göstereyim. Hadi hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bizleri izlemeyi unutmayınız. Hepinizden Allah razı olsun. Hadi hepinize hayırlı günler.